Bu kadar kedi, bitmiş su ve mama tabakları ve ölmüş bir kuş. Ne yazık ki hayvan bakımı böyle. Yani kataloglarda gördüğümüz gibi değil. Bu sebeple hayvan bakımını göze alıp ondan sonra sahiplenmemiz gerekiyor. Çünkü onlar bizim ailemizin bir parçası oluyorlar. Duygusal olarak bağlanıyorlar. Bu sebeple pet shop'tan değil, sokaktan hayvan sahiplenmemiz gerekiyor ve zor olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kolay değil. Kuş ölüleri getirebilirler, hamam böcekleri. Hasta olduklarında tedavileri zordur. Sürekli sularını tazelemek gerekli. Mama fiyatları almış başını gitmiş, bir çuval mama üç yüz dört yüz lira gibi. Ama onların şifacı olduğunu bilirsek işimiz kolay oluyor. Eğer evimize aldıysak artık onlar bizim ailemizin bir parçası ve onlara uygun bir ortam bulana kadar yalnız bırakmamamız gerekiyor insanlık için.